Dai ve muktaziyi gösteren beş remiz ile ve gayeleri ve faydeleri gösteren beş işaretle şu suali halleden çok geniş ve çok derin ve çok yüksek olan hakikat-ı uzmaya uzaktan uzağa baktırmaya çalışacağız. Çünkü
Efendim burada farklı bir şey sual edebilir miyim? Efendim suali dedi ki Hazreti Üstad 5 remizde ve 5 işarette izah edeceğim dedi. Sual için 5 remizde ve 5 işarette izah edeceğiz dedi.
Ya.
Efendim şimdi bu 4 olur, 3 olur, 2 olur, 6 olur, 7 olur. Yani şimdi ne geleceğini biliyor ki öyle diyor değil mi efendim?
Ezberlenmiş bir ilim gibi söylüyor. Hepsi öyle Risale-i Nur'un. Mesela diyor, 9 emirdir. Bu meseleyi izah eden 9 emirdir. 9 emirde bitiriyor. O mesele ne eksik kalıyor ne fazla oluyor. Mesela diyor işte 6 nüktede. Burada ne dedi? Kaç şey dedi?
beş remizdir.
5. 5'te. Yani burada şuhut olduğu apaçık görünüyor yani Risale-i Nur'un.
Efendim ben de onu sormak istiyorum.
Görüp yazıyor yani.
Şuhut mu yoksa o denizden bir kanalla mı?
Şuhut diyor. Kendisi öyle diyor. Biliyorsun ya, şuhutta o ibare çıkar. Şuhut. Sünuhat da var. Dediğiniz gibi sünuhat da var. Fakat ekseriyetle şuhuttur.
Çünkü yazılan sözler tasavvur değil, tasdiktir.
Heh. Tasavvur değil, tasdiktir. Ne demek? Tasavvur değil, tasdik. Tasdik ne demek?
Düşünelim.
Sen konuşursun, ben seni tasdik ederim. Öyle değil mi? Tasdik, yani belirli bir ibareyi tasdik etmektir. Yani bir şeyi tasdik etmektir. Yani tamam sen doğru söyledin. Tasdik ediyor. Bir vaka oluyor, öbürü onu tasdik ediyor. Şuhut şey değil, tasavvur değil, tasdiktir.
Tasdik.
Yani bir alim oturmuş bunu böyle şöyle şöyle bir kitap yazayım, şunu koyayım, bu ibareyi yazayım, öyle değil. Yani bir eser düşün ki 6000 sayfa silgi çalışmamış. Silgi çalışmamış. Hangi alim, hangi fazıl, hangi kamil böyle bir şey yapabilir? Bediüzzaman da dahil. Silgi çalışmamış kitap olabilir mi? Yani yazdığını çizip yerine başka bir kelime koyma gibi bir vaziyet olmadan kitap yazılabilir mi? Kim yazabilir bunu? Allah'ın kelamı böyledir.
Risale-i Nur şuhut ve tasdik. Tasavvur değil, tasdiktir. Evet.
Taklit değil, tahkiktir.
Evet.
İltizam değil, izandır.
Evet.
Tasavvur değil, hakikattir. Dava değil, dava içinde bürhandır.
Evet. Risale-i Nur demek ki bir dava ortaya çıkarmış değil. Yeni bir şey ortaya koymuş değil. İslamiyet'in içerisinde bir hüccettir. Bir delildir. İslamiyet'in güzel bir gülü, çiçeği, reyhanıdır. Onun dışında herhangi bir şey meydana koymuş değil. Dava değil, dava içinde bürhandır. Dava nedir? İslam'dır. İslam'ın içerisinde bir bürhandır. Bir delildir. Bir çiçektir, bir güldür, bir reyhandır. Şuhuttur kelimesini bulamadın sen.
Buldum efendim.
Ne dedin?
Yazılan sözler tasavvur değil, tasdiktir. Teslim değil, imandır. Marifet değil, şehadettir, şuhuddur.
Heh. Marifet değil, şehadettir, şuhuttur. Yani Bediüzzaman Hazretleri'nin kendi karihasından, kendi mübarek sinesinden, kendi mübarek hafızasından çıkmış bir hadise değil. Şuhuttur. Görüyor, yazıyor. Risale-i Nur öyledir yani. Efendim biz bu nasıl olur? Bu öyle olur güzelim. Bu yazdığı gibidir. Hesaban gelirse sen bilirsin. Bu böyledir. Şimdi ona itiraz ederler. Nasıl olur şuhuttur? Olur işte, bal gibi de olur. Niye olmasın? Kabul edersen sen bilirsin, kabul etmiyorsun. Canın sağ olsun. Meydan geniş.
Efendim Risale-i Nur'da değişik bir sır da var mı? Şimdi ikindide o bir sual gelmişti, yabancı isimli bir arkadaş. Ben onun sualini öğleden sonra bayağı 2-3 kere okudum. Adam Risale-i Nur külliyatını devirmiş.
Evet tabii.
Tenkit etmek için insan yani onları okuyunca biraz bir şey almaz mı efendim?
Tabii.
Yani? Açılmıyor mu yani Risale-i?
Nasip meselesi o.
Risale-i Nur açılmıyor.
İrşattır yani. Risale-i Nur'dan istifade etmek irşat ile olur. İlim ile, fazla okumayla, kelime manalarını öğrenmeyle olmaz. İrşattır o. Eğer irşadın hakikati kendisine tecelli etmemişse hepsini ezberler, hiçbir şey bilmez. Öyledir o iş. İrşattır yani. Buyur.
Evet, mevcudatın hiçbir cihette vacib-ül vücuda karşı hakları yoktur
O ibareyi bana gönderiver. O şuhuttur.
ve hak dava edemezler.
Tek.
Ekseriyet itibariyle öyledir. Diğer eserlerde bulunmuyor diye sual ediyorlar. <clears throat> Sözlerdeki bu kuvvet nereden geliyor? Diğer hiçbir eserde böyle bir meziyet görünmüyor diye sual ediliyor. Bunun başı öyle. Ekseriyet itibariyle öyledir. Çünkü yazılan sözler tasavvur değil, tasdiktir. Dediğim gibi tasdik, mevcut bir şeye bakıp doğrudur demek gibi bir şeydir yani. Doğrudur veya yanlıştır. Tasdik. Bu doğrudur. İzanıyla, kalbiyle, ruhuyla, bütün mevcudiyetiyle okuyor, bu doğrudur diyor, tasdik ediyor. Onu yazıyor kitabına. Teslim değil, imandır. Marifet değil, şehadettir. <clears throat> Şuhuttur. Bir alimin kendi karihasından, kendi marifetinden çıkmış bir şey değil, şuhut, görmedir. Görüp yazıyor. Aksi halde bu hal olmaz zaten. Aksi halde bu hal olmaz. Taklit değil, tasdiktir. Tahkik yanlış yazmışlar. Yeni Asya uydurmuş o kelimeyi. Taklit değil, tahkiktir. Evet doğru, buradaki tasdik başka. Tahkiktir. İltizam değil, izandır. Tasavvuf değil, hakikattir. Dava değil, dava içinde bürhandır.